Öncelikle bak böyle bağırıyorsunuz, böyle bağırıyorsunuz, birileri sinir oluyor. Yapmayın. İnsanların sinirini bozmayın. Muhteremlerin asabını bozmayın. Öncelikle aranızda olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Sayın Bakanım, ne diyorlar? <laughs> Evet, şimdi biz yirmi Ocak iki bin yirmiden beri esnaf esnaf, dükkan dükkan geziyoruz. Bunun anlamı şu, uzun bir zamandır birbirine düşürülen şuculuk buculuk üzerinden komşunun komşuya düşman edildiği, kardeşin kardeşten soğutulduğu, nerede doğduğumuz, neye inandığımız üzerinden kavga ettirildiğimiz bir düzenekten kurtulmanın yolu bu esnaf dükkanları içerisinde gördüğünüz müşteri veli nimettir inancını siyasetçi cenahına seçmen veli nimettir inancı haline getirebilmek için gezdik. Bu dükkanların içinde bugüne kadar hiçbir siyasi partiyi yermedik. Hiç kendi partimizi övmedik ve propaganda yapmadık. Sadece oradaki dertleri, oradaki bize söylenenleri, bizden istenenleri, talepleri dinledik. Onu milletvekillerimiz, yetkili arkadaşlarımız aracılığıyla meclise getirdik. Mecliste soru önergeleri, araştırma önergeleri, kanun teklifleri haline getirdik ve duyulmasını sağladık. Ben grup konuşmalarımın içine koydum, çözümlerini ürettik, iktidara da dedik ki, ah, al kullan, ahan da bunlar miri maldır, al kullan, seçmenimizin talebi budur, insanımızın isteği budur. Dolayısıyla al kullan, yerine getir, sen kazan. Ama yapmıyorsan biz yapacağız, o zaman da biz kazanacağız. Şimdi Lüzumsuz tartışmalar, lüzumsuz tartışmalar sizi çırak çıkarıyor. Birinci önceliğimiz seçmenimizin, milletimizin çırak çıkmasının önüne geçmektir. O dükkanların içinde neler mi gördüm? Besici gördüm, ağlıyor, gebe ineğini göndermiş kasaba kesime. Kimi gördüm? doksan iki puanla oğlu atanamamış, oğlunun elli sekiz puanla arkadaşı atanmış. Çünkü AK Parti bünyesinde ayısı varmış, dayısı varmış ama oğlu atanamamış. Bağıra bağıra ağlayan anneler gördüm. on maaş, beş maaş, on bir maaş, on beş maaş alan danışmanların karşısında hissettiği çaresizliği gözündeki yaşla dile getiren gençler gördüm. Bu ülkeden nefes alamıyorum, iş bulamıyorum, mühendisim ama hiçbir yerde iş yok. Ben onun için Kanada'ya gidiyorum, garsonluk yapacağım diyen ağlayan gençler gördüm. Şimdi bütün bunların anlamı nedir? Bu bir harami düzendir. Meral Akşener'e Etimesgut'ta P K K'lı ama Batman'da faili meçhulcü diyorlar. Hayatında P K K'ya taş atmamışlar, bize hakaret edebiliyorlar. Sizi gidi yalancı kolpacılar sizi. Sizi gidi yalancı kolpacılar sizi. Şimdi ama, ama ama ne oluyor? Ama ne oluyor? Ama ne oluyor? Yıl iki bin beş, Sayın Erdoğan gitti, Sayın Erdoğan gitti, Diyarbakır'da bir konuşma yaptı. İsmini söylesem hepinizin tanıdığı önemli bir Güneydoğulu korucubaşı milletvekili yapmış bir ağabeyim beni aradı. Milletvekilliğin düşmüş. Biz o zaman baraj, baraj altıyız. Bacım dedi, geldin elimde kaldım. İşte açılımın, çözüm sürecinin başladığı zamanlar. Öyle bir konuşma yaptı ki Allah bana dedi torunlarım geliyor, yeğenlerim geliyor. Diyor ki amca, dede, biz Kürt halkına ihanet mi ettik? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında durduk diye. Siz o insanları darmaduman ettiniz. P K K'ya feda ettiniz, feda. Ulan siz kimsiniz de Bizi suçlamak kim? Siz kimsiniz? Şimdi, şimdi, şimdi yalnız şunu söyleyeyim. Şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu can bu bedende durdukça, aha da yanımda Koray Aydın duruyor. Şüpheniz var mı? Var mı şüpheniz? Milliyetçiliğinden şüpheniz var mı? Şimdi bu, bu, bu can bu bedende durdukça bu netlikte bir şey söyleyeyim. Ama Kürtlere bizi Kürtlerle düşman edemeyecekler. Kürtlere yanlış bir kelime söylemeyeceğiz, söyletmeyeceğiz. Onlar canları pahasına bu devletin yanında durdular. P K K'nın yanında duran elbette vatan hainidir. P K K vatan haini, bir terör silahlı ayrılıkçı terör örgütüdür, bu başka bir şey. Ama bizim Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da bir il başkanımızın ailesinden beş şehit var, beş şehit. Bunu nasıl unutacağız biz? Bunu nasıl unutacağız? Dolayısıyla hepimize düşen bir iş var. İşte bu şuculuk buculuk üzerinden aynı zamanda devletinin yanında durmuş, gazisi olan, şehidi olan aileleri de hızara veren bu dili birlikte ortadan kaldıracağız. Hem bu harami düzeni yıkacağız, hem de bu kolpacılığı ortadan kaldıracağız. Hepimiz, hepimiz el ele vereceğiz. Çünkü seçmen veli nimettir. Senin çocuğunu ağlarken birilerinin ki keyif atıyorsa, keyif çatıyorsa o bir harami düzendir. Dolayısıyla seçmen olarak, seçmen olarak ben bir veli nimetim deyip siyasetçiyi karşında resmi tazim hale getireceksin. Ve, ve helal oylarınızla, helal oylarınızla, demokrasiyle sandıkta bu harami düzeni el birliğiyle birlikte götüreceğiz. Allah'a emanet olun.
İşler nasıl kardeşim?
Başkanım çok şükür hani eski tadı tuzu yok ama yani yine evimize ekmeği götürebiliyoruz.
Tabii. Kaç kişi çalışıyor burada?
Eskisi gibi değil ama. Biz dört kişi çalışıyoruz.
Sen çalışan mısın?
Ben de çalışanım.
Sen?
Yani sahibiyim ama çalışanım yani.
Ha, misafir.
Ben de burada
Tabii aynı zamanda. Tabii anladım, anladım. Şimdi şöyle artık sahipleri daha zor da.
yok, çalışanız artık hepimiz.
Oğlum bak sahipler daha zor da çünkü kirayı o ödüyor, elektriği o ödüyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla sigortaları o ödüyor. Bir sürü şey Bağkurları ödediği için dolayısıyla size kalan daha da az olabilir bu kadar büyüklükte bir yerde.
Bir aydır elektrik faturası fazla geliyor. Klimayı açmıyorduk, siz geleceksiniz diye açtık.
Canım benim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yine ama havada diyelim.
Hakkını helal et. <laughs> Ne kadar e, geliyor aylık elektrik?
Başkanım iki bin lirayı buluyor. Yani dükkan küçük, fazla ışıklar da açmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Kira mı kendinize?
Kira. Yani ben üç kişi çalışıyoruz. altı bin küsür lira S G K ödüyorum her ay. altı bin lira küsür sigorta ödemem için de haliyle bütün malzemelere zam yapmam lazım. Zam yaptığım zaman da müşteri almadan çıkıyor. Yani biz de ne yapacağız şaşırdık. Bir de başkanım estağfurullah.
Peki burası zengin, çok özür dilerim sözünü kesiyorum. Zengince bir yerdir Etimesgut. Peki müşterinizin alım gücü nasıl?
Çok zayıf. Çok zayıf.
Devam et, bir şey diyordun.
Sayın Başkanım, bir de bizim bu dükkanda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir vatandaş olarak T L ile hiçbir ürün satın alamıyorum. Ben bu şarj aletini dolarla, bu kılıfları, kırılmaz camları, yani şu dükkanda bulunan her şeyi ben dolarla alıyorum. Dolar da malum her geçen gün artıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Başkanım, ben bir kurumda çalışıyorum da bir kaza sonucu telefonum parçalandı.
Onun için geldim.
Şimdi e, olur mu olmaz diye geldim, olmaz dedi. Geçici bir telefon alayım dedim. Şu telefonu zamanında yirmi T L'ye aldım. Şu an üç yüz elli lira fiyatı. Şu telefon tuşlu.
Hey gidi ver bakayım şunu.
Hiçbir şey yok.
Hey gidi hey. Vay vay vay.
üç yüz elli milyon diyor şu an mesela.
Peki Etimesgut'un insanların alım gücü nasıl bu caddeden alışveriş edenlerin?
Yani öyle çok üst değil. Orta.
Eskiden iyiydi. Onun için söylüyorum.
Yani biraz daha iyiydi. E tabii son iki iki buçuk yıldır hayat pahalılığı maalesef.
Alım gücü düştü diyorsunuz. Evet. Şimdi dün bu, bu mağazanın, bu dükkanın sahibi zengine yaklaşır bir pozisyondaydı iki buçuk yıl evvel.
Doğrudur.
Bugün ortak ararsınız da.
Ya şu an orta işte seviye habire düşüyor işte.
Evet, onu soruyorum.
Maaşların artması, e, doğrudur.
Senden öğrendim, sizden öğrendim. Ben bunu iki buçuk yıldır geziyorum çünkü.
Ondan sonra vergilerin artması, işte S S K primlerinin artması, otomatik tabii ki bizim belimizi kırıyor.
Evet. Evet.
Kiraların bayağı bir artması, elektriğin daha da bayağı bir artması. Şu an buraya geçen ay dokuz bin lira geldi.
Ne kadar geliyor?
Bu yüzden yüzde elli zam gelirse ortalama on üç bin lira elektrik faturası buraya geliyor.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.